Aa, bu arada Twitter'dan bugün bir hikaye paylaştım. Çok sevdiğim bir hikaye.
Ben onu anlamadım abi ya.
Neyi anlamadın ya? Bak şimdi anlatacağım. İnanılmaz iyi. Arkadaşlar.
Cidden.
Adamın bir tanesini havaalanında yakalıyorlar. Tamam mı? Valizinde ne var diye soruyorlar. Tamam mı? Adam şüpheli. Sen şu an ne için hazırlanıyorsun? Bir anlamadım. Böyle gülmek için falan hazırlanıyorsun zannettim. Böyle yapınca hani ya da böyle susmak için falan hazırlanıyorsun zannettim. Neyse. Adama diyorlar ki ya valizinde ne var?
Yok yok.
Adam da diyor ki tavuk yemi. Neyse adam işte şüpheli hareketlerini devam edince valizi açıyorlar böyle. Kenarından köşesinden bir sürü değerli saat çıkıyor adam. Adam saat kaçakçısı. Ondan sonra adamı tutuklayacaklar işte. Diyorlar ki yani bunlar mı tavuk yemi? Adam da şey diyor işte. Vallahi ben tavuklarını önüne atacağım. Yerler mi yemezler mi bilemem diyor.
Kanka. <laughs> Yanımda Hayri de vardı. Tweet'i okuduk.
<laughs> Beraber baktı. Evet arkadaşlar, bu arada komik komik diye atmadım bunu ama yine de gülelim random.
Düşünüyoruz. <laughs>